Merhaba. Bana da merhaba herhalde. Hayırdır, seni yalnız gördüm.
Gözlerini iyi görüyor demek ki.
Ya, sorması ayıp, neden yalnız oturuyorsun? Sosyalleşmek babında yani.
Babında.
Tamam, e, bu saçma soruyu bir kenara bırakıyorum. Okul çıkışında ne yapıyorsun kısmına geliyorum.
Sana ne yapıyorum?
İlginç plan. Ne zamandır ben de yapmak istiyordum. Ben de gelebilir miyim? Merhaba yine ben.
Maalesef fark ettim. Sen ne yapacaksın okul çıkışında?
Bilmem, hiçbir planım yok.
Güzel. Benim bir planım var. Plan da şu. Seninle konuşmak istemiyorum.
Ee, güzel plan. Artık başka bir gün bir şey yaparız.
Kızlar, kıl oluyorum ben bu hatuna.
Şunun duruşuna bir bak ya. Zengin züppe ne olacak? Resmen şok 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 oldum yani.
Dert tasası yok. Babası zengin. İstediği zaman okulu da değiştirebilir.
Ama niye? Niye? Çünkü önemli insanlar tanıyor. Yani biz C V'mizi elli milyon tane şirkete göndermek zorundayız. Ama hanımefendi bizim zorla girdiğimiz şirkette müdür yardımcısı olarak işe başlayacak. Ya. Ya. Aman üf ya kızlar, biz havamıza bakalım ya. Yani kaç kere on altı olacağız ki?
Merhaba Pamuk Prenses.
Merhaba Miss Piggy.
Bakıyorum da yalnızsın.
Müsaade edersen yalnız kalmaya devam etmek istiyorum.
Sana bir tavsiye. Sen buraya ait değilsin. Ve çok göze batıyorsun. Yapma. Ait olduğun yere dön.
Bu seni hiç ilgilendirmez. Ayrıca benden de sana bir tavsiye. Fazla yağlı yeme.
Bizim çocuklardan uzak dur. Onlar senin o zengin dünyana ayak uyduramazlar. Eğer onlardan birini üzersen ben de seni üzerim.
Ne sen ne de diğer çocuklar umurumda değilsiniz.
Umurunda olsun. Yoksa seni pataklamak için bir bahanem olacak.
Ben sana bahane veririm istersen şişko.
Demet! Şişko.
Yolarım kızım ben!
Herkes dursun, kontrolüm altına alıyorum olayı. Security guard. Ne? Yani güvenlik görevlisi, tamam mı? Bundan sonra benim dediğim olacak. Senin etrafın sarıldı. Senin daha çok sarıldı. Herkes sözümü iyi dinlesin. Böyle bir e, kolpacılık, adamcılık, otopark kahyalığı, değnekçilik her şeyi yasaklıyorum. Şiddet kullanmak zorunda bırakmayın beni. Aa Leyla, ne haber?
Sen gel.
Ya, ya, vurma.
Ay, ne oluyor burada?
Aha! Sakin olun, şef geldi. Her şey kontrolümde canım Afet teyze, durdular.
Sen ne arıyorsun burada?
Ben o güvenlik okul öpeyim.